Marksizmin e, son konuşmasına hoş geldiniz. Konu başlığımız soykırımla yüzleşmek. E, üç tane konuşmacımız var. Zeynep Tozduman, Zakarya Mildanoğlu ve Roni Margulies. E, bu toplantıda bir değişiklik yapıyoruz. Normalde konuşmacılar konuştuktan sonra salona da söz veriyorduk. Ama üç konuşmacımız da uzun bir konuşma hazırlamışlar. Onların konuşmalarını bölmemek için e, sadece konuşmalar yapılacak bugün. Salona söz veremeyeceğiz. İlk konuşmacı Zeynep Tozduman, e, H D K üyesi, e, H D K aktivisti, e, aynı zamanda Süryani Platformu sözcüsü. E, o konuştuktan sonra Zakarya, yok önce Roni ardından Zakarya konuşacak. Sözü şimdi Zeynep Mildanoğlu'na veriyorum. Pardon, Zeynep Tozduman'a veriyorum, kusura bakmayın. Yoruldum biraz.
Hepinize merhaba dostlar. Bugün İstanbul ilk soğuğa merhaba dediğinde ben sıcak bir merhaba demek isterim. <laughs> İstanbul'un soğuğuna inat. Ee, şimdi genelde kamuoyu beni Süryani soykırımı ile tanır. Aslında birbirlerinden çok ayrı şeyler değil tabii ki Ermeni, Süryani, Rum soykırımı. Ama bugün üçünü bir arada işleyeceğim. Zakaryan olduğu için o zaten Ermeni soykırımına girecek. Ben e, yine de biraz Süryaniler diyorum bu anlamda. Şimdi bin dokuz yüz on beş soykırımı ve halkların trajedisi. Türkiye'nin resmi tarih öğretisi ve eğitim sistemi son derece tahripkar, gerçek dışı bilgiler ve nefret politikaları üzerine kurulmuştur. Düşmanlık, hainlik mertebesinde hem fiziki olarak hem psikolojik ceza baskısı altında tutulmuş yüzyıldır. Zorla göç ettirmeler, tehcir, katliam ya da kırımlar olmasaydı bugün çok uluslu, çok dinli, çok kültürlü bir yapı kendini hala bu topraklarda koruyor olacaktı. Son dönemlerde üçüncü kuşak soykırım mağduru torunların açıklamalarına baktığımızda tanık olduğumuz bir realite var. Bu ülkede bin dokuz yüz on beşte ne kadar zulüm ve vahşet yapıldığının acı bir göstergesidir de bu. bin sekiz yüz kırk iki bin sekiz yüz kırk dörtte Botan Miri Bedirhan'ın Nasturi Süryani zulmünden sonra bin sekiz yüz doksan dört bin sekiz yüz doksan altı Hamidiye katliamları sonucu iki yüz bin ve bin dokuz yüz dokuzda Kilikya katliamlarında yirmi bin Ermeni katledilmiştir. Bunlar iki benzer ama bin dokuz yüz on beşe göre daha küçük katliamlar zinciridir. Balkan Savaşı'ndan sonra Ee, İthaki ve Terakki yönetimi Türk esaslı bir ulus devlet inşasına girişmiştir. Arap, Kürt, Laz, Çerkez, Balkan ve Kafkas göçmeni Müslüman halkları İslam Kardeşliği adı altında müttefik yapıp Hristiyan halkların tasfiyesine girmiştir. Rumların göç ettirilmesiyle ilgili resmi bir karar alınmamasına rağmen Ege'de yürütülen etnik temizlik operasyonunun amacı öncelikle bu halkı göç ettirmektir. Sonuç, İzmir civarında iki yüz bin Rum Yunanistan'a göç etmiştir. İzmirli olduğum için de söylüyorum, bugün İzmir'de otuz Rum aile yaşıyor, bin dokuz yüzlü yıllardan kalan. Birinci Dünya Savaşı sırasında Jön Türk egemenliğindeki Osmanlı İmparatorluğu'nun yetkilileri öncelikli olarak azınlık olan Ermeni halkının çok büyük bir bölümünü Süryani, Pontus Rum ve Ezidileri de yok ederek dünya tarihinin en büyük soykırımlarından hem ilkini hem birini gerçekleştirmiştir bu coğrafyada. Bu ülkenin en kadim halklarını salt gayrimüslim olduğu için imha ve tehcir etme startı yirmi dört Nisan'da İstanbul'dan verilmiştir. İstanbul'da iki yüz yirmi Ermeni aydınının gözaltına alınmasıyla başlayan bu süreç, gayrimüslim halklar için geri dönüşü mümkün olmayan bir felakete dönüşmüştür. Bu toprakları devrimci düşünceyle ilk buluşturan Ermeni halkı bin sekiz yüz doksan dört, bin sekiz yüz doksan altı ve bin dokuz yüz dokuz Kilikya katliamlarının engellenemeyişiyle saf Ermeni devrimci hareketi yenilgiye uğramadı, Türkiye devrimci hareketi de bugün olması gereken yerde olamadı. Günümüzde özellikle İşçi Partisi, T K P ve Halkın Kurtuluş Partisi gibi kendilerini Türk solu olarak niteleyen partilerin programlarına baktığımızda İttihat-ı Terakki Cemiyeti'nin düşüncesinden daha ileri gitmemişlerdir. Bu coğrafyada sosyalist hareket Mustafa Suphi'den çok önce başlamıştır ve oldukça da ilerleme kaydetmiştir. Taşnak ve Hınçak gibi Ermeni sosyalist gruplar Sultan Hamit'in zulmüne karşı şiddet ve militanlık yollarıyla mücadele etmeyi önerdikleri gibi yaptıkları eylemliklere de baktığımızda o dönemde Osmanlı Bankası'nın işgali gibi anarşist olarak da nitelendirilebilir. Ermenilere yönelik soykırımdan sonra metropollerde yaşayan Ermeni aydınları bu konuyu dünya kamuoyuna duyurmaya çalıştı. Süryanilerin ise eli kalem tutan kesimleri ortadan kaldırıldığı için Ermeniler ve Rumlar gibi devlet de olamadıkları için Süryanilere yönelik sürdürülen Seyfo ne yazık ki yeterince duyurulamadı. Merkezi İsveç'te bulunan Seyfo Center ve değerli başkanı Sabri Atman ve dostlarının çalışması sonucunda son otuz yıldır yavaş yavaş da olsa Süryani soykırımı Seyfo'yu duyurmaktadır.
Ezidi katliamı ise halen büyük kitlelerce bilinmemektedir. Tehcire tabi tutulan sürgünlerin Halep'e sürülmesi ve imha edilmesinde soykırımın mimarlarından Talat, Cemal, Enver üçlüsünden özellikle de Talat, sürgünlerin iş gücünün de sömürülmesine karşıydı. Çünkü o e, köle tüccarı değil, Ermeni ulusunun mezar kazıcısı olmak istiyordu. Sürgün tehcir kararının akabinde Ocak bin dokuz yüz on altıya kadar tam otuz üç tane Emvali Metruke Komisyonu kuruldu. Alacaklı olduğunu iddia edenlerin kendileri ya da vekilleri aracılığıyla iki ay içinde komisyonlara başvurması, bulunduğu mahallede bir ikametgah göstermesi gerekiyordu. Bu şu demekti, ekonominin millileştirilmesi, Türkleştirilmesi için bir ilk adımdı. Talat Paşa bununla da yetinmedi. Gayrimenkullere de e, yetmedi ona. Amerikan Hayat Sigorta Şirketi'ni Türkiye'de ilk yaptıran halk bildiğiniz gibi Ermeniler. Ee, Ermeni müşterilerin bir listesini isteyip Amerikan Sigorta Şirketi'nden onların sigorta paralarına da göz dikmiştir. Emvali Metruke Komisyonları defterleri bugün ortada yoktur. Ya araştırmacılardan kaçırılan evraklar arasındadır ya da imha edilmiş olmalıdır. Şevket Süreyya Aydemir bu olayı şöyle doğruluyor anılarında. Talat Paşa'nın yurt dışına kaçmadan önce bir bavul evrağı yaktığını söyler. Soykırım aslında salt bir evrak sahtekarlığı da değildir. Toplumsal ve politik bir olaydır. Osmanlı döneminde bin sekiz yüz doksan yılında yapılan nüfus sayımında Ermeni nüfusu iki milyon sekiz yüz seksen bindi. Sivas, Mamuretül Aziz, Erzurum, Bitlis, Diyarbakır, Van'da toplam nüfusun yüzde on sekizi Ermeniydi. Türkiye Cumhuriyeti ilk nüfus sayımını bu ülkede bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yaptı. O tarihte ülkede yüz yirmi üç bin altı yüz iki Ermeni kalmıştı. Bu sayım da şöyle, İstanbul ve İzmir'deki Batı metropollerindeki sayıdır. bin dokuz yüz on beş ile Batı Ermenistan Ermenisizleştirilmiş, Turabdin bölgesi Süryanisizleştirilmiş, Ezidi halkı yok edilip kalanlar tamamen ezile, e, asimile edilmiştir. Mavi kitaba göre kaba bir rakamla altı yüz bin Ermeni, Ermeninin sürgünden kurtulduğunu, altı yüz binin hemen ya da sürgün süresince öldürüldüğünü, altı yüz binin ise sürgün yerlerinde hayatlarını yitirdiğini söylemektedir. Soykırımın en az bir milyon iki yüz bin insanın hayatına mal olduğunu hiç kimse reddetmemektedir. bir milyon iki yüz bin ya da bir milyon beş yüz bin ölü. Burada söz konusu olan bütün bir halkın, halkların yok edilmesidir.
bin dokuz yüz on dört yılında iki yüz elli bin, savaş sırasında beş yüz elli bin Rum, Ege, Marmara ve Karadeniz bölgelerinden sürgün edilmiş, kıyıma uğramış ve malları gasp edilmiştir. Yine bu dönemde yaklaşık iki yüz elli binle dört yüz bin Süryani halkı salt Hristiyan olduğu için Ermeni halkıyla aynı kaderi paylaşmıştır. Keza üç yüz elli bine yakın Pontus Rum'un katliamını da bu hesaba dahil edersek kaba bir rakamla iki milyona yakın insan bu coğrafyada etnik temizliğe uğramıştır. Birinci Dünya Savaşı başladığı zaman Osmanlı ordusundaki bütün önemli mevkilerde de Alman subaylar bulunuyordu. Albay Bronsart, Erkan-ı Harbiye Umumiye Reisi iken Enver Paşa ile birlikte fiilen orduyu yönetmiştir. Sarıkamış bozgununun ardından ordunun idaresi neredeyse tümüyle Alman generallere bırakıldı. Türk savaş endüstrisi de Almanlar tarafından geliştirildiği için Alman generallerine bu coğrafyada paşa unvanı verilmiştir. Almanya'nın pangermanist yaklaşımlar yüzünden Türkiye'yi ya ekonomik olarak ya da sömürge olarak sömürme planları bu büyük felakete göz yummuştur. Oysa on dokuzuncu yüzyılda dünya üç emperyalist devlet tarafından paylaşılmıştı. Suriye ve Mezopotamya'dan geçen demir yolları Yakın Doğu'da üç güçlü emperyaliste karşı var olma savaşıdır. Bir yandan sömürge imparatorluklarıyla İngiltere ve Fransa, diğer yandan da iki kıtaya yayılmış Rusya tarafından kuşatılmış. Öte yandan da yeni ekonomik dev, yani Amerika ve Japonya'nın yükselişine karşılık Almanya'nın bu pastadan da pay almak istemesi, bu toprakların en kadim halklarının Jön Türkler tarafından insanlık suçu işlerken göz yumulmasına neden olmuştur. Gö- soykırıma gözlerini yuman bütün Avrupa devletleri, kendi çıkarları uğruna Ermenilerin sırtından kazanılmış savaş ganimetlerini paylaşan müttefiklerin tavrı da Alman İmparatorluğu'nun tavrından daha asil değildir. Bunun örneğini hemen vereyim. Bugün hala İngiltere kasasında bulunan beş milyon para Ermeni soykırımdan elde edilen gelirdir ve hala Ermeni halkına iadesi yapılmamıştır. Emperyal güçlerin çıkarları uğruna bu soykırıma sessiz kalması, görmemezlikten gelmesi elbette Türkiye'yi aklamaz. Bir insanlık suçunu düşünmek, uygulanır hale getirmek bile başlı başına büyük bir soykırımdır. on dokuzuncu yüzyılın başlarında Ermeni, Süryani, Pontus Rumların toplu imhasında bütün sorumluluk Jön Türk hükümetine aittir. Jön Türk öncülüğünde yapılan Doğu'da bugünün korucu Kürtleri de diyebileceğimiz Kürtlerin de katliamlarda başrol alarak Pangermanist, Pantürkist, Panislamist, Panslavist politikaları yüzünden bu ülkenin kadim halklarını vahşice ölüme yolcu etmişlerdir.
İşgal edilen ülkelerde ve soykırımlarda, ben bir kadınım öncelikle, kadın yüreğiyle yazıyorum bazı şeylerin dışında. Her yazıda özellikle soykırıma uğrayan kadınları kısa bir anekdot olarak da vermek istiyorum. İşgal edilen ülkelerde ve soykırımlarda öncelikle kadınlar tecavüze uğrar. Bir ulusun etnik tecavüze uğraması ile kadınların aşağılanması, işgal ve erkek egemenliğinin erkekçe de ifadesidir. Bu aynı zamanda hem ulusun hem de inançların aşağılanmasıdır. Din değiştirerek hayatta kalma olgusu, Osmanlı'nın İslam kılıcının sallandığı altı yüz yıl boyunca bütün gayrimüslim uluslar için ciddi bir seçenek olmuştur. Bazı sol sosyalist hareketler de Kemalist hareketi anti-emperyalist bir hareket olarak masum gibi göstermeleri ise gerçeği yansıtmamaktadır. Aslında bizlere yıllarca hem resmi ideoloji olarak hem sol hareketlerde Kurtuluş Savaşı olarak sunulan şeyin özünde Osmanlı İmparatorluğu'nu kurtarma ve Kemalizmi aklama savaşıdır. Kemalizm, Yunan, Ermeni, Süryani gibi Hristiyan unsurlara karşı yürütülen bir etnik temizlik hareketidir. Örnek verelim hemen bu konuda. Mustafa Kemal ve yoldaşları Cumhuriyeti kurar kurmaz İ T C'nin yarım kalan politikalarını devlette devamlılık esastır anlayışıyla hemen Rumlara yönelik takibatları bin dokuz yüz on dokuzda başlatmıştır. bin dokuz yüz on beşte Talat Paşa'nın uyguladığı yöntemle benzerlik içinde olan Mustafa Kemal ve yoldaşları bin dokuz yüz yirmi ikide Büyük İzmir yangınından sonra Rumları sürgün ettirdi. bin dokuz yüz yirmi dörtte Nasturi isyanı bahanesiyle de Hakkari'de yaklaşık yirmi bin Nasturi'yi katletmiştir. Böylelikle bu ülke bin dokuz yüz yirmi dörde kadar Türkiye hızla Hrist-, Hristiyansızlaştırılmış, sıra asimile edecek diğer halklara, öncelikli olarak Kürt halkına gelmişti. Kemalizm bin dokuz yüz on beşin ardından Kürt, Arap, Çerkez, Laz gibi Müslüman halklarında Türkleştirilme hareketidir. Kemalistler Kurtuluş Savaşı adını verdikleri bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi iki döneminde emperyalist devletlerle savaşmadı. Fransızlara karşı savaşıldı denildi, Ermeni milislere karşı savaşıldı. İngilizlerle ise çatışma bile söz konusu olmadı. O dönemde tek savaş Ege'ye çıkartma yapan Yunan ordusuyla yapıldı. Yunanlılarla yapılan savaşta asla anti-emperyalist bir savaş değildi. Bu toprakların yerleşik uluslarına yapılan bir yok etme savaşıdır Kurtuluş Savaşı. Amasya Tamimi Kemalist Hareketi'nin de ilk yazılı belgesidir.
Yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucuları arasında ve günümüze değin devlet kadrolarında yer alanların birçoğu soykırıma bulaşmış savaş suçlusu Malta sürgünleri ya da İttihat-ı Terakki Cemiyeti'nin üyeleridir. Soykırıma katılan kadroların birçoğu milli mücadeleye de ilk katılanlar arasında yer almıştır. Örneğin Enver Paşa bin dokuz yüz on sekizde yurt dışına çıkarken Teşkilat-ı Mahsusa'ya son vekalet eden Hüsamettin Ertürk'e teşkilatı feshetmesini ister. Ancak örgüt fiili varlığını Müdafaa-i Milliye Grubu adıyla yeniden organize edip kadrolarını, gizli silah ve cephanelerini Kemalist harekete intikal ettirerek büyük destek sağlar. Bu nedenle de bin dokuz yüz yirmi birde Büyük Millet Meclisi tarafından çalışmaları onaylanmıştır. Şimdi soykırımı inkar edenlere sormak gerek. Buradan soruyorum. bin dokuz yüz on dört kayıtlarına göre Osmanlı İmparatorluğu sınırları içerisinde, bakın Rumlar hariç, Süryaniler hariç, Salt Ermeni cemaatine ait iki bin beş yüz otuz sekiz kilise, dört yüz elli bir manastır ve iki bin okul vardı. Şimdi soruyorum, bu kiliselerin cemaatlerine, bu okulların öğrencilerine, onların hak ve halklarına ne oldu? yüzde doksan dokuzu Müslüman ve ezici çoğunluğu Türk olan bir Türkiye nasıl oluştu? Bir halkın demografik yapısı ve coğrafi sınırlarıyla oynayabilirsiniz. Ama o halkın ulus olma gerçekliğini asla değiştiremezsiniz. İngilizlerin baskısı sonucu sekiz Mart bin dokuz yüz on dokuzda Divan-ı Harbi Örfü muhakemeti ile sözde soykırımcılar yargılanmaya başladı bu ülkede. Malta'da yargılanan üst düzey sanık bürokrat sayısı yüz on sekizdi o dönemde. Eylül, Ekim, Kasım bin dokuz yüz yirmi birde esir İngiliz subaylarla değiş tokuş sonucu Malta sürgünlerinin tamamı serbest bırakılmış, mübadele dışı tutulan ve uluslararası bir mahkemede yargılanmak üzere ayrılan on altı ihtiyatçı da kaçmıştı böylece. Soykırımın hesabını ne uluslararası diplomasi ne de Türkiye soramadı. Mezopotamya'nın en kadim halkı olan Süryaniler ise yaşadığı katliamlar, baskılar, sindirme ve tek tipleştirme politikaları yüzünden bugün maalesef ülke genelinde on sekiz bin, ana yurdu Mezopotamya'da yani Turabdin dedikleri bölgede ne yazık ki üç bin kişi kalmışlardır. Ermeni nüfusunun elli altmış bin civarı bugünkü nüfusu, Rum nüfusu ise üç bin ile dört bin civarındadır. Şimdi bin dokuz yüz on beşin hesabı bu ülkede ve uluslararası diplomaside sorulmadığı için kendinden sonra gelen tüm soykırımlara örnek olmuştur. Örneğin Almanya'daki soykırım, ilk aklıma o geldi şu an. Bu bölgede bin dokuz yüz on beş soykırımı yargılanmadığından ötürü de günümüze değin asimilasyon, imha, inkar, yok etme gibi kültürel, sosyal ve psikolojik soykırımlar devam etmiştir. Kısacası bin dokuz yüz on beş şekil değiştirse de bugün sürüyor.
bin dokuz yüz yirmi beşte Kürt liderlerine, bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekizde Dersim halkına ve son otuz yıldır Kürt halkına yapılan katliamlar ve kirli savaşta aynı anlayışın yansımasıdır. Bu topraklarda başka soykırımlar yaşanmaması için ya karanlık kirli geçmişimizle yüzleşeceğiz ya da hep birlikte yüzle, yüzsüzleşeceğiz. Son söz olarak ben bir aktivistim. Buradan bir çağrıda da bulunuyorum. Sözlerimi öyle bitirmek istiyorum. Bu ülkenin yöneticilerinden önce öncü güç olarak Türkiye'li devrimcilerin ve tüm sosyalist yapıların ve de özgürlükçü yapıların bin dokuz yüz on beş için Ermeni, Süryani, Rum, Ezidi, Yahudi halklarına karşı özür borcu vardır. Ve sol sosyalist devrimci örgütlerde bin dokuz yüz on beş soykırımından günümüze değin bu ülkede yaşatılan tüm katliamları, soykırımları, tecavüzleri parti programlarına almalı ve gereğini yapmalıdır diyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Çok çok sağ olun.
Zeynep Tozduman'a teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmacı Roni Margulies.